Lingua Matik'e hoş geldiniz. Have fiilini her yerde görüyorsunuz biliyorum. Ve çevirmeye çalıştığınızda anlamı sahip olmak dışında her şeye benziyor, değil mi? Alakası yok. Evet, çoğumuz have fiilini sahip olmak olarak biliyoruz ama bambaşka anlamlara geliyor. Çünkü İngilizce'de biz have fiilini aşırı seviyoruz. Neden biliyor musunuz? Çünkü have fiiliyle bir sürü collocations yapıyoruz. İngilizce'de collocations dediğimiz olay bir dilde meydana gelen, sıkça meydana gelen kelime grupları, tamam mı? İşte have, get, take, bunlar eminim başınızın belaları. Bunlar başınızın belası çünkü her yerde geçiyor. Çünkü collocations'ları konuşurken, özellikle konuşurken her zaman kullanıyoruz ama özellikle konuşurken aşırı kullanıyoruz. O yüzden bugün dedim ki have fiili ile en çok kullanılan 14 tane collocations nedir? Ben bunları hemen öğrencilerime öğreteyim. Eğer beni ilk defa görüyorsanız ben öğretim görevlisi Merve Erçin ve Lingua Matik'in de kurucusuyum. Hadi hazırsan hemen kötü haberle, kötü bir anlamı olan bir collocations'la başlayalım. To have an accident. To have an accident kaza yapmak anlamına geliyor. Accident kaza demek ve to have an accident en güzel çevirisiyle kaza yapmak anlamına geliyor. Mesela my sister had an accident on her way to work, but thankfully she wasn't injured. Yani kardeşim işe giderken yolda kaza yaptı ama çok şükür ki, bakın thankfully nasıl çevirdim, çok şükür ki, neyse ki incinmedi, hani zarar görmedi. Tamam mı? İlki to have an accident. To have an accident.
Did you have an accident?
They need to have an accident.
Have I had an accident?
2. To have an argument. To have an argument. Bu da arkadaşlar biriyle kavga etmek anlamına geliyor. Kavga etmek. Argument kavga demekken argument'ın kökü aslında argue fiilinden geliyor. Yani argue demek yerine İngilizce'de ne diyoruz? To have an argument. Eş anlamlı gibiler ama to have ile aşırı kullanılıyor. To have an argument. Burada aynı anlamı verecek, yani have an argument anlamını aynen verecek başka bir kelime ise row. Have a row ya da have an argument dediğinde ikisi de kavga etmek anlamına geliyor. Eş anlamlar, tamam mı? Mesela my neighbors had a row ya da had an argument over the placement of their fence. Yani çiti nereye koyacağız diye kavga etmiş komşularımız.
We had an argument.
Every time we have an argument.
I'd like to have an argument, please.
Üçüncü ifademiz ise to have a break. To have a break. Break burada ara, mola anlamına geliyor. Böyle bir dinlenme zamanı anlamına geliyor. O yüzden mola vermek anlamında to have a break kullanacağız. Mesela after studying for 3 hours, I decided to have a break and go for a walk. Yani ne dedim? 3 saat boyunca çalıştıktan sonra bir mola vermeye ve yürüyüşe gitmeye karar verdim.
Maybe we could have a break.
Break.
We're having a break.
4. Bayılacağınız bir ifade çünkü aşırı kullanıyoruz. Have a conversation ya da have a chat. Yani bu da muhabbet etmek demek, sohbet etmek demek. Mesela I had a conversation with my professor about my career options. Yani profesörümle, hocamla kariyer seçeneklerim hakkında bir sohbet yaptık, bir muhabbet ettik.
Let's have a conversation.
Let's have a conversation.
Having a conversation.
Beşinci ifademiz yine çokça lazım olacak size. To have difficulty. Yani zorlanmak anlamında arkadaşlar to have difficulty diyoruz. Mesela he had difficulty lifting the heavy boxes. Yani ağır kutuları kaldırmakta zorlandı. Mükemmel değil mi? Zorlanmak al sana çok kolay. Have difficulty.
I'm having tremendous difficulty releasing my darts.
I sometimes have difficulties. Having difficulty, tattoo?
I'm having difficulty on.
Rüya görmek anlamında to see a dream demiyoruz. Ne diyoruz? To have a dream. I have a dream konuşması var ya, oradan aklınızda kalsın.
I have a dream.
Have a dream ya da hani kabus gördüysek yine to have a nightmare diyoruz. Dream güzel olanlar, nightmare ise korkunç, kötü olanlar, tamam mı? Mesela I had a dream that I could fly. It felt so real. Yani rüyamda uçabildiğimi gördüm ve çok gerçekçi hissettirdi derken ne diyoruz? Had a dream. Past tense'te had a dream. Deneyim kazanmak anlamında da biz have'i kullanıyoruz. Ne diyoruz? To have an experience. To have an experience. Experience deneyim demek, tamam mı? Mesela during my vacation I had an amazing experience swimming with dolphins. Yani tatilim boyunca, vacation tatil demek, tatilim boyunca yunuslarla yüzerek harika bir deneyim geçirdim. Deneyim yaptım, deneyimledim. İşte deneyim kazandım. Yani bir sürü çeviri yakışabilir duruma göre, değil mi? Neymiş? To have an experience.
She had an experience.
That must have been quite an experience.
Sekizinci ifademiz to have a feeling. To have a feeling. Bak bunu hunharca duyuyorum arkadaşlar filmlerde, dizilerde. Yani bir şeyin olacağını hissetmek, bir şeye inanmak. To have a feeling. Mesela I have a feeling that today is gonna be a great day. Yani böyle bir hissim var, hissediyorum. Bugün mükemmel bir gün olacak. Çünkü Merve'nin videosu gelmiş.
A good feeling.
Having a feeling.
I have a feeling too.
En sık kullanılan olarak bunu seçiyorum arkadaşlar. To have fun ya da to have a good time. Okay? Arkadaşlar, have fiilini böyle iyi vakit geçirmek, eğlenmek anlamında acayip kullanıyoruz. To have fun, eğlenmek ya da to have a good time. Yani iyi bir vakit geçirmek anlamında çok kullanıyoruz. Tamam mı? Mesela we had a good time at the amusement park, especially on the roller coasters. Yani Luna Park'ta harika vakit geçirdik. Özellikle bu dönen şeylerde derken arkadaşlar bakın ne dedik? Have a good time. İyi vakit geçirmek. O yüzden böyle birini yollarken falan hani aa iyi vakit geçir, çok eğlen derken ne diyoruz İngilizce'de? Have a good time ya da have fun, eğlen diyoruz. Fun, good time diye söylemiyoruz.
Fun! Fun! We're having fun!
Yeah, everyone is having fun, fun, fun.
I like to have fun.
Fun.
To have a look 10. ifademiz. To have a look. Bu da böyle bir şeyi gözlemlemek, bakmak anlamına geliyor.
Have a look. Have a look.
Mesela can you have a look at my essay and give me some feedback? Yani ne dedik burada? Makaleme bakıp bana biraz feedback verebilir misin? Bu bizim tam olarak online kurslarımızda yaptığımız iş arkadaşlar. Benden herhangi bir eğitim aldığınızda hepinize bir platform erişimi açılıyor ve bu platformda yazdığınız ödevlere ben geri feedback veriyorum. Gerek ben gerekse diğer mentörlerimiz size feedbackler veriyor ve yazdığınız essay'inize yani makalenize, paragrafınıza çok güzel feedback alabiliyorsunuz. Seviyeniz ne olursa olsun tüm seviyelerde İngilizce kurslarımız ve konuşma kulübümüzü incelemek için muhakkak web sitemizi ziyaret edin, tamam mı? Bu da konusu açılmışken söyleyelim. Şimdi gelelim 11'e. Have a party. Partilemek, parti yapmak anlamında have a party diyoruz. Mesela we are having a party next Saturday to celebrate my dad's retirement. Yani babamın emekliliğini kutlamak için gelecek cumartesi bir parti yapıyoruz derken bakın yapıyoruz diyoruz aslında. Aslında aklınıza do falan gelebilir ama ne diyormuşuz? Having a party.
Friends are having a party.
Let's have a party.
I'm having a party.
12. ifademiz to have a problem ya da tabii ki problemlerin varsa to have problems. Yani bir zorlanmak, sorunları olmak anlamında bunu kullanıyoruz. To have a problem. To have a problem. Mesela she has a problem with her computer. It won't turn on. Yani bilgisayarıyla bir sorunu var. Açılmıyor derken bunu kullanıyoruz.
We have a problem. I have a problem.
I used to have a problem.
Houston, you have a problem. Problem.
Diğeri have a try ya da en bayıldığım ifadelerden biri have a go, have a go. Bu da arkadaşlar denemek demek, bir şeyi denemek. Try deyince belki hani denemek olduğu için bazılarınız tahmin edebilir ama go, have a go deyince go ile gitmekle hiç alakası yok. Have a try ya da have a go denemek demek. Mesela I've never been rock climbing before but I'm excited to have a go. Yani hiç böyle dağ taş tırmanışı yapmadım ama deneyeceğim için çok heyecanlıyım.
To try.
I must have a try.
Let me have a try.
14. ifademiz to have reservations. To have reservations. Bu da rezervasyon yaptırmak aklınıza gelebilir. Benim de öyle geliyordu önceden. Ama arkadaşlar to have reservations şüphesi olmak demek. Endişenin olması bir konuda. Mesela I have reservations about investing in that company. Their business model seems risky. Yani o şirkete yatırım yapıp yapmama konusunda endişeliyim. Şüphelerim var. Çünkü business modelleri, çalışma şekilleri riskli görünüyor derken to have reservations diyoruz.
Smart to have reservations.
Having reservations about the reservations.
Yani bir konuda bakın endişelenmekten tutun denemeye, kaza yapmaya, işte bir sürü anlam var, ara vermeye, değil mi? Bakın 14 tane çok sık kullandığımız ve sizi bazılarını şaşırttığına emin olduğum kalıplar var. Şimdi sizden ricam bu kalıpları güzel bir şekilde not aldıysanız aşağıya da bir tane have'le siz collocation bırakın bize. Bu videoyu izledikten sonra muhakkak sen de yorumlara bak ki bakalım başka have ile kullanılan collocations'lar nelermiş. Yorumlarınızı bekliyorum. Instagram'da da çok aktifim. Oraya da gelin. Web siteme giderek kurslarımı incelemeyi unutmayın. Eminim size göre de harika içerikler var. Herkese yönelik var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki hafta görüşmek üzere.